Emdiği şey farklı bir şey değil. Benim parmağım ya gene. Çok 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 çok. Kırr kırr çok çok çok. Biberonu emmek yerine benim parmağımı emmeyi tercih ediyor. Jilet gibi de dişleri var ha. Koparıyor resmen parmağını. Kafesin içini de temizledik gördünüz. Parmağımı çektiğim an yaygara başlıyor. Bununla başa çıkmak inanın çok zor. Sabahın köründe ya. Uyku uyku bırakmadın biliyor musun? Oğlum. Oy. Lan. Babasının arsızı. Çok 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 çok.
Parmağı çektiğinden huzursuz. Kötü alıştırdık ha bunu. Parmak emmeye. Bunun bir tane banyo yapması da lazım da. İşe yetişmekle bunu yıkamak arasında gidip geliyor. Nasıl edeceğiz? Biberon da hazır ılık duruyor. Ağam tutmuş beni yemiyor. Sündür anasını satayım ne olacaksa. Görüldüğü üzere sabah haberlerini izlemem gerekiyor. Ama ben emdiği için izleyemiyorum ki. Çok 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 çok. Kopar bandı ama ha, bilmez dersin ya. Aman bırakma, aman bırakma ha. Tam boş lan, bir şey gelmiyor oradan. Mırrrr. Direkt huzursuz. Ver bana. Sus.
Özellikle serçe banlağı hayır demiyor. İşaret banlağını pek sevmiyor. Seninle işimiz zor vallahi. Kafesin içerisinde bir dursa, kafesin içinde de durmuyor. Onu gördü mü çıldırıyor. Dışarıda çıkart, oh, keyfine diyecek yok. Yom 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 yom. Çok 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 çok. İlgincime giden bir konu var. Acaba kedi yavruları annelerini emerken göğüslerini rahatlatmak için sürekli böyle çırmalarlar mı, yoksa bu adet mi edinmiş? Bunu aslında veteriner arkadaşlar bir tane değerlendirseler hiç fena olmaz. Tırnaklıyor çünkü. Bugünkü ses kaydımız yeter. Bugün 5 günlüksün. Evet, kayıt yapmaya devam diyor. Tamam, anlaşıldı. <laughs> Evet. Dur, dur. Bir uslu durmuyor ki, bir uslu durmuyor ki. Nereme girse, nerelerden dolansa. Arsız. Ve ne? Lan Mustafa Hakan bu yaşına kadar kimseye boyun eğmemiş. Sağmayacak. İyi, iyi, iyi. Banlağımı vereyim. Tamam, sus. Tamam, aman. Aman banlak. Banlak tiryakisi.
İşaret bandağı. Tamam iyi tamam. İşaret bandağı veriliyor. Bir sus. Vereceğim dur. Durmuyorsun ki yerinde. Neyse işaret bandağı olmazsa bu kez de orta bandak olsun dedi. Çok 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 çok. Gördüğünüz gibi sakinleşiyor hemen. Bandağı çektik miydi başlıyor. Niza gürültüye. Çok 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 çok. Yatağımın içerisinde bununla oyun oynuyorum ya. Saat kaç? Saat 6:35 hem de. Ve seni öğlenlediğini nasıl besleyeceğim ben? Sen böyle meraklısın da bandak emmi. Ya hadi bakalım. Tüm ablalarına, abilerine bir tane şöyle yüzünü göster bakayım. Yam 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 yam. Çok çok çok. Bye bye. Elimizden geleni yapmaya çalışıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Hayvan sahibi olmak o kadar kolay bir şey değil. Ya, sorumluluk almak istiyorsanız öyle süs için almayın bunu.